Cengiz Çandar, 1948 Ankara doğumlu gazeteci, köşe yazarı ve yazar. İlkokulu Ankara'da, ortaokulu Talas Amerikan Okulu, liseyi Tarsus Amerikan Koleji'nde tamamladı. 1970 yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldu. Çandar, 68 kuşağı gençlik hareketlerine katıldı. Doğu Perinçek'in liderliğini yaptığı Aydınlık Hareketi'nde yer aldı. Siyasal Bilgiler Fakültesi Öğrenci Derneği Başkanı olarak faaliyetlerde bulunduğu için 12 Mart askeri müdahalesinin sakıncalıları arasına girdi. Yurt dışına kaçtı. Filistin direnişi çerçevesinde Şam'da, Beyrut'ta ve daha sonra sırasıyla Cenevre, Paris ve Amsterdam'da yaşadıktan sonra 1974 yılında Türkiye'ye döndü. 1976'da Vatan Gazetesi'nde dış haberler şefi ve dış politika yorumcusu olarak gazeteciliğe başladı. 1991'den 1993'teki ölümüne dek Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın özel danışmanı olarak görev yaptı. 95 yılında Abdi İpekçi Barış ve Dostluk Ödülünü aldı.